Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda Brawl Stars videosunu çekemiyorum arkadaşlar. Brawl Stars çektiğimde nedense ben de anlamadım arkadaşlar. Ayarlarda bir şey sıkıntı mı var? Mobizen çektiğimde arkadaşlar Mobizen direkt gidiyor ve video çekemiyorum. O yüzden arkadaşlar Brawl Stars videosu yerine şu anda Brawl Stars anneler tarafından yapılsaydı ne olurdu? Ve babalar tarafından yapılsaydı ne olurdu? Buna bakacağız. Çok görmüştüm arkadaşlar, o yüzden buna bakacağız şimdi. O zaman çok fazla bitmeden arkadaşlar direkt videomuza geçelim. Çok fazla görmüştüm yani. O zaman geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başladım videoma. Bakalım arkadaşlar Brawl Stars anneler tarafından yapılsaydı ne olurdu? Evet, Supercell. Açılıyor. Brawl Stars'a hoş geldin. Takım adın ne olsun? Lütfen yaşını kullanma. Sakın kendi ismini <laughs> kullanma. Evet. Annelerde bu şekilde bir şey var. Tamam ya da tamam arkadaşlar. Hayır yok yani. Abuzüddin dedi. <laughs> Tamam. Pekala. Başka adını, yaşını var. 31 koyma. Şaka değil ya. Heh, güzel. Sakın kendi yaşını kullanma oğlum. Tamam ya da tamam. <laughs> Ama çarpıya basarsa arkadaşlar tek sonuç bu. Evet. Şimdi şey geliyor. Evet, bakalım ne olacak arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oyun 15 dakika girme hakkın var. Sonra ödevlerine bak. Tamam. Abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Onu sakın kimseyi öldürme kuzum, iyi davran. Evet. Tamam ya da tamam ya da çarpı. Çarpıya basılırsa arkadaşlar tek sıkıntı o yani. Bakıyoruz. Evet, yükleri alıyor şu an. Güzel. Kimseyi öldürme diyor. İyi davran diyor arkadaşlar. Hiç kimseyi öldürmüyor o yüzden. Evet, öldü. Bakalım ne olacak şimdi. 15 dakika doldu. Yarın sınav var. <laughs> Oyundan çık. 5 dakika daha ya da çık. Var. 5 dakika daha dedi. Dükkana girdi. Hiçbir şey olmadı. Ne oluyor lan? <laughs> Elmas al. Sıçarım ağzına, <laughs> parayı taramazsın. Oyna. <laughs> Oh tamam dedi. Ya da tamam. Of tamam ya da tamam. <laughs> Annem kabul et. Yazıyor. Terlik istiyorsun sen herhalde. Ne oldu ki anne? Evet. Yarın sınavım var. Hala oyun derdindesin. Başlarım göremedim arkadaşlar yüzüm yüzünden ama yüz gerekiyor. Ne oluyor lan? Yuh anne. Sen oyunumu karıştırım durma ya. Ama seni babana söylemez miyim ben? Maça girersen babana söyleyeceğim. Of tamam dedi. Ya bir sal artık beni, takımdan ayrıl. <laughs> Ya yine girdi, ne oluyor lan? Terlik atmadan nasıl giriyor? Ne diyorsun lan sen? Eyvah eyvah, sınavı ben çalıştıracağım, gel bakalım. Bakayım. Evet arkadaşlar, sınavı o çalıştırıyor şu anda.
Evet, 2 3 8 arkadaşlar. 2 üzerinde 3 diyor herhalde. 8. <laughs> Yapamıyor arkadaşlar. Annesi kavga ediyor şu anda. Evet. Oraya girdi. <laughs> Oğlum aptal mısın sen? Ne anne ya? Oyunu yasaklarsam görürsün. Sakın anne, bu sefer bileceğim dedi ve girdi. Bakıyorum ne var? Anlamadım. 16 eşittir ne? Doğru. Sonra bir işaret anlamadım. Şu an sınava çalıştırmak için şey yapıyorlar arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadı. <laughs> Aferin paşama, evet dedi ve <laughs> işareti koydu. Evet. Bir de ne diyor lan? Oğlum ben bile çözemem, bir dakika. Bu nasıl çözecek? Hayır, kafadan çözecek bir işlem de değil. 192 çarpı ana diyor. Oğlum seni okuldan aldıralım mı? Olabilir anne, ne oldu? <laughs> Çok mantıklı arkadaşlar. Ha, şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ı babalar tarafından yapılsaydı ne olurdu ona bakacağız. Neyse hadi oynatalım. Like at, bas, abone ol, Meeple diyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kanalıma bu arada. Ve like atarsanız videolardan haberdar yok. O bildirimleri açarsanız videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet. Nasıl bir başlangıç? Abi şu anlamadım ben gerçekten, niye böyle başlangıç yapıyor? Filiz. Eşek oyundan sevgili yapma. <laughs> Ne sevgilisi lan? Çarpıya mı bastın lan sen? Ben arkadaşlar dedim çarpıya basınca tamam ya da tamam şey gülüm selam aşkım nasılsın, tövbe tövbe. Aşkım mı? Evet değil. Babam geldi. <laughs> Babası arkadaşlar direkt geldi. Sinirlendi. Baba nereden çıktın sen? Lan ne yapıyorsunuz burada? Sohbet ediyoruz arkadaşımla. Aşkım diyerek mi? <laughs> Ya o şakaydı baba. Ne şakası oğlum? Baba kızı korkutacaksın ya. Küfür etti, küfür etti. <laughs> Babam evet. Çıktı oyundan. Oynama girdi. Evet girdi ve geziyor şu anda. Bakalım ne olacak? Kimseye güvenme, ezdirme kendini, güçlü ol. Oo, tamam tamam ya da tamam ya da çarpı. Evet hepsini yeniyor arkadaşlar. Zaten benim de istediğim bu yani. Evet. Hepsini öldürüyor. Güzel bir şekilde, kolay bir şekilde sinirleniyor. Yeniyor. Bakalım. Oy güzel güzel aldı. Güzel kill. Ve Rosa'yı da öldürdü ve birinci oldu. Güzel. Okul notlarını göster. Derslerini nasıl bakalım. Hadi bakalım. Notları aç ya da notları aç. Çarpı da yok bu sefer. Çarpı da yok. <laughs> Matematik 10 15 kaldı. Türkçe 25 20 kaldı. Fen 5 10 kaldı. İngilizce 30 10 kaldı. <laughs> Çok güzel bir notlarmış gerçekten.
Babam eyvah. Şu an battı. Reddet. Babam. Kabul etme, reddetme. Vallahi şu an battı. Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Bu notlar ne lan? Aptal. Sınıftaki herkesin böyle. Yalan sıçma bana. Döverim seni. Ya geçen annem şimdi sen salın artık oyunu. Annemin okuldan aldıralım dediği kadar varsın. Ve bir küfür. Baba sövme ama ya. Seni sanayide çalıştırayım da hayatın gerçeklerini gör. Ve baba ayrıldı. Çöpleri temizle eşek babası. <laughs> Güzel yapmış be. Sevdim bu kanalı. Valla. Adı Novariko arkadaşlar. Bilenler var mıdır bilmiyorum. Bilenler var mıdır bilmiyorum. Neyse. Ve ben de arkadaşlar izliyorum. Çok komik gerçekten. Evet bakalım. Evet şu an hepsini temizliyor arkadaşlar. Gün 2. Parça tamiri yapacağız. <laughs> Çok güzel. Ne parça tamiri? Evet oraları temizleyecek falan. <laughs> Bir şeyler yapıyorlar şu an arkadaşlar. Geldi yine. Tamir yapıyorlar arkadaşlar. Sanayide çalışıyorlar şu an. Gün 2. Evet gün 2. Şimdi parça temizleyeceğiz. <laughs> Temizliyorlar arkadaşlar şu anda. Güzel. <laughs> Abi ben bunu yapamam ya. O zaman oku adam ol. Oku adam ol dedi ve babam adlı oyuncu ayrıldı arkadaşlar. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olduysanız bildirimleri de açarak videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. O zaman dediğim gibi videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Daha çok böyle videolar için dediğim gibi like atın ama çok söyledim arkadaşlar. Dilenci falan demeyin yoksa. Neyse arkadaşlar bunun part 2'sini atacağım 5 like'ta. Onu da söylüyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.